Number1 TV ekranlarında Bayan'ın Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Maalesef programımızın sonuna geldik. Ya ben çok üzüldüm. Çünkü çok keyifli bir program oldu benim için. Sana çok çok teşekkür ediyorum yeniden.
Ben de keyif aldım.
Hasta halinde geldin.
Çabuk bitti biraz ama olsun.
<laughs> Olsun, bir daha gelirsin. <laughs>
Yo, çok hızlı bitti.
Vırt diye değil mi? Ama çok keyifliydi ondan dolayı belki de.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim sana. Son olarak neler eklemek istersin?
Son olarak eklemek istediğim bir tek şey var. O da şu. Her zaman bunu her yerde söylemeye başladım ufak ufak. Biraz manevi hayatımızı büyütüp genişletebilmemiz için internet başından çocuklarımızı kaldırıp spora veya sanata, sanat dallarından bir tanesine yönlendirelim lütfen. Seyreden genç arkadaşlarımızın hepsi de spor veya sanatla ilgili bir dalla ilgilenirlerse biraz daha dostlukları, arkadaşlıkları, çevresindeki sosyal hayatı daha da güçlenmiş olacaktır. Camla arkadaşlık yapmaktansa başkalarıyla <laughs> arkadaşlık yapmak daha iyidir yani.
<laughs> Ne güzel. Anneler babalar da duyuyorlardır bunları, senin bu söylediklerini. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Yeniden geçmiş olsun diliyorum sana bu arada.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Biliyorsunuz, sağ olun, çok teşekkürler. Biliyorsunuz hafta içi her gün 16 ile 17 saatleri arasında Number1 TV ekranlarında sizler birlikte olmaya devam ediyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.